Değerli dostlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda Sağlık Bakanlığı atamaları hakkında konuşacağız. Birçoğunuz da görmüştür zaten. Bugün itibariyle resmi bir açıklama yapıldı. Ben de bunun paylaşımını yaptım. Telegram üzerinden de yaptım. Web sitemize de bunu yayınladım. Ve bunun haricinde Instagram'da da paylaşımını yapmıştım zaten arkadaşlar. Bunun haricinde artık Sağlık Bakanlığı ataması ile ilgili resmi duyuru geldiği takdirde, bir paylaşım yapıldığı takdirde ancak kontenjan dağılımı veya kaç puan düşer gibi önemli kısımları konuşabiliriz. Birçok arkadaşımıza soruyor işte şu puanla şurası gelir mi veya şu ne kadarla kapatır, şu bölüm ne kadarla kapatırla ilgili birçok soru alıyorum arkadaşlar. Ama bunun resmi açıklamasını, resmi duyurusunu görmeden, kaç kontenjan ayrıldı bilgisini görmeden net bir şey paylaşamıyoruz arkadaşlar. Umarım da kısa süre içerisinde ilan gelir arkadaşlar. Tabii bizler elimizden geldiğince duyuruyu, takibi, açıklamayı veya hangi yönde kaç atama olacakla ilgili kısımları da aldığımız takdirde sizlere anında bilgisini paylaşmış olacağız. Lütfen bu emeklere karşılık şu an beni izleyen herkes videoyu beğenip kanala abone olmayı ihmal etmesin. Evet, bugün itibariyle görmüş olduğunuz resmi açıklamada Sağlık Bakanlığı ikinci etabı olan kırk iki bin beş yüz atama iptal mi edildi sorusuna kesinlikle iptal diye bir şey söz konusu değildir. Şu anda bulunmuş olduğumuz sürecin etkilemiş olduğunu ve planda bir değişiklik olduğunu, en kısa sürede bu ilanın yayınlanacağı konusunda bir açıklama yapmış oldu. Tabii birçok kişi de Fahrettin Koca'nın açıklamasında hep kısa süreli, kısa süreli, kısa süreli açıklama diyor ama bir türlü gelmiyor bu kısa süre şeklinde tabii ki de sitemleri de mevcuttur. Evet, haklısınız arkadaşlar. Keşke bu kısa süre yerine bir ay sonra yapacağız, iki ay sonra yapacağız veya işte üç ay sonra yapacağız. Bu tarzda en azından net bir şey söylense belki herkes daha iyi yolunu bulabilecektir. Şimdi mesela birkaç ilan geliyordur, birkaç alım geliyordur karşısına ama maalesef başvurusunu yapmakta çekiniyordur. Acaba oraya başvurmasam mı? Sağlık Bakanlığı bir hafta sonra gelir mi? Düşüncesinde oluyor haliyle. Arkadaşlar lütfen fırsatları kaçırmayın. Hani zor durumdaysa, puanınız oldukça düşükse, kritikse muhakkak fırsatları değerlendirin. Ama puanınız güzelse, yani Sağlık Bakanlığı'nda atanma ihtimaliniz, kendi bölümünüzde atanma ihtimaliniz varsa tabii biraz daha beklemenizi tavsiye ederim. O ayrı bir konu. Demiş olduğum gibi birçok arkadaşımız da soruyor. Hocam şu bölüm kaç puanla kapatır veya şu bölüme kaç kontenjan düşer? Bunun resmi açıklaması gelmeden, resmi paylaşımı gelmeden lütfen sormayın. Ben de elimden geldiğince sadece resmi açıklamaları ve resmi duyuruları sizlere paylaşmış oluyorum. Ki beni tanıyan, bilen dostlarım da gayet iyi bilir. Elimizden geldiğince resmi gazetedeki paylaşımları sizlere aktarmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Pekala, şu an için kendinize iyi bakın. İnşallah kısa süre demiş olduğu süre daha fazla uzamadan karşımıza çıkar diye umut ediyorum arkadaşlar. Şu an için kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.